Didim Akbük'ten merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir sitede yüz otuz metrekare net çatı dubleksli bir ev tanıtacağız. Öncelikle sitemizden bahsedelim. Sitemiz hem villa hem daire hem de çatı dubleksi olarak dört tane mülk bulunmaktadır. Tam olimpik bir yüzme havuzumuz ve aynı zamanda bir çocuk havuzumuz da burada mevcuttur. Çok güzel bir peyzajı tamamlanmıştır. Şimdi evimizi gezelim. Evimizin şu anda giriş kısmındayız. Hemen ilk girdiğimiz yerde bizi portmanto ve sonuna giriş karşılıyor. Aynı zamanda dipnot olarak düşüyorum. Evimiz tam yetkili olarak satışı Yavuz Emlak ailesindedir. Hemen salonumuza şöyle bir giriş yaptık. Çok güzel L şekilde bir salonumuz burada mevcut. Aynı zamanda bu salonumuz bizim ön cepheye bakmaktadır. Yani deniz manzarası görmektedir ve havuz kısmına bakmaktayız. Hemen bu tarafa doğru L'ye doğru bir kıvrımı var. Burada da güzel bir terasımız var. Buyurun gelin terasımıza bakalım. Evimizin şu anda ilk katının teras kısmındayız. Hemen burada altı kişilik bir yemek masamız mevcut. Aynı zamanda yine geniş bir alan burada kalmaktadır. Ve çok güzel havuz ve deniz manzaramız burada da mevcuttur. Salon kısmımızı tanıttık. Şimdi hemen kapımızın girişindeki sağ kısım yani portmanto kısmını göstereceğim. Güzel bir portmanto konumlandırılmış buraya. Çok güzel bir depolama alanı da mevcut. İçinde çekmeceleri ve rafları da var. Hemen dümdüz devam ediyorum. Burada güzel bir banyom var. Hemen gördüğünüz gibi burada güzel bir duşluğumuz var. Alanımız da yeterli. El yıkama yerimiz de aynı şekilde çok güzel bir depolama alanı mevcut. Ve burada güzel bir dekorasyon yapılmış. Bunu da e, dikkatinizi çekmek isterim. Kahverengi, gold ve krem uyumu yapılmış. Şu anda evimizin mutfak kısmındayız. E, mutfak ilk katımızda ve dikkatinizi çekmek istiyorum. Ayrı mutfak olarak yer almaktadır. Yine mutfak alanımız çok büyük. Burada bir masamız da var mutfağın haricinde ve depolama alanlarımız gördüğünüz gibi burada bir mutfak dolabı ve aynı zamanda burada da mont, duvara monte bir mutfak dolabımız mevcut. Yine ankastre, bulaşık makinamız, buzdolabımız hepsi burada mevcut. Bu kısma doğru geçiş yapıyorum. Burada da çok güzel bir arka cepheye bakan büyük bir balkonumuz var. Evet, mutfak kısmımızdan şu anda çıktık. Sağ kısma doğru yöneliyoruz. Hemen bu kısımda da bir tane odamız mevcut. Bu odamız şu anda boş. Bir gardırobumuz var ama e, buraya ikili bir yatakta çok rahat bir şekilde sığar. Alanımız yine burada da geniş. Hemen bu kısımda da güzel bir balkonumuz mevcut. Şimdi gelin balkonumuza bir bakalım. Şu anda odamızdan balkonumuza çıktık ama bu balkonumuz o kadar büyük ki aynı zamanda mutfak kısmından da balkonumuza çıkış mevcut.
Yani alanımız bir hayli geniş. Biliyorsunuz ki diğer videolarımızda da hep altını çizdiğim bir şey var. Akbük'te iki taraflı olarak balkon kullanımı her zaman çok değerli. Çünkü bir taraf güneş görürken bir tarafı kullanabiliyorsunuz. Diğer taraf güneş görürken diğer tarafı kullanabiliyorsunuz. E, ferah alanlarda oturmak için bu önemli. Şimdi evimizin içine bakmaya devam edelim. Evet, odamızdan çıkış yaptık. Hemen sağ kısma doğru merdivenlerden yukarı çıkıyorum. Merdiven aralıkları yeterli genişlikte. Basamaklarınızı çok güzel bir şekilde basabiliyorsunuz. Dar açılı bir merdiven değil. Hemen burada küçük bir alan karşılıyor bizi. İki tane odaya ayrım yapılıyor. Hemen sağ taraftaki odamıza bir bakalım. Bu odamızda iki tane tekli yatak şu anda mevcut. Bir üç kapaklı gardırobumuz var. Aynı zamanda da burada da üç kapaklı bir gardırobumuz mevcut. Burada bir klimamız mevcut. Her odada olduğu gibi. Burada da bir banyomuz mevcut. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Buraya bir çamaşır makinesi konumlandırılmış. Lakin bu alanda bir duşluk ve e, yerimiz de mevcut. Buraya isterseniz bir duşakabin koyup e, buraya da banyo, tuvalet olarak da kullanabilirsiniz. Bu çamaşır makinesini buraya koyabilirsiniz. Alanımız yine burada var. Aynı zamanda tuvalet ve lavabo bölümümüz de burada mevcut. Evet, şu anda odamızın içerisindeyiz. Burada hemen bu kısımda bir birli yatak, burada bir L koltuk, klima burada mevcut. Lakin bu alana, bu kısma bir depolama alanı olarak da ayrıyetten e, bir gardırop konumlandırılabilir. Bu kısma ikili bir yatak konulabilir ve çok daha ferah bir alan yaratılabilir burada. Yine e, döşeme tarzınız size ait tabii ki de. Evet, burada bir lavabo bölümümüz var, tuvalet bölümümüz var, bir duşluk alanımız burada mevcut. Gördüğünüz gibi buradaki alanda yeterli genişlikte, hatta buraya bir makyaj aynası bile konulabilir bence. Yani küçük bir e, depolama alanı da burada yaratılabilir. Evet, evimizin şu anda teras katındayız. En keyifli yer bence burası. İki kattan da deniz manzarası evimiz görmekte zaten ama şu manzara harika. Eğer ki bu mülkün sahibi siz olmak istiyorsanız lütfen buradaki telefon numarasından bizleri arayabilirsiniz. Abone ve like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.